Merhaba kuzularım. Nasılsınız? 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 Gelin bakayım. Herkes alsın. Herkes alsın. Hadi benim yavrularım. Gel gel gel, çekinme gel. Korkacağınız son insan bile ben olmak istemiyorum. Gelin. Gelin yavrularım benim, gelin. Duydunuz mu? Korkacağınız son insan bile olmak istemem. Gel benim aşkım. Gel çekinme gel. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun, afiyet olsun. Yağmur yağıyor, görüyor musun? Çocukların hepsi içeride bak, hepsi. Hepsi içeride yavrularım benim. Hava soğuk, hepiniz içeridesiniz değil mi içeride? Çıkmayın çıkmayın. Çıkmayın, orada kalın, gelin. Gel. Herkesin önce bir tane atayım, gel. Gel. Poşetçi nerede poşetçi? Oh. O da haklı abi, değil ki, hava buz gibi. Çıkmayın çocuklar, herkes kalsın orada. Gel. Hadi aşkım, hadi aşkım. Oo, bu ne lan? Hay sizi Allah'ın kurbanım. Ha, bu da senin. Bu da senin. Buyurun. Buyurun. Hadi afiyet olsun. Hadi, hadi ben gidiyorum. Hadi çabuk çabuk. Oh. Hele gelişe bak, hele gelişe bak, hele gelişe bak. Hele gelişe bak. Babayı gördüler hele kuyruklarını yedikleri ve gelişlerine bak ya. Anam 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 anam. Anam ağzını yerim, ağzını, ağzını yerim koca kafa. Anam anam anam. Azrail misin? Bunu kutuğunu yerim senin. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar yavrularım. Ne yapıyorsunuz? Bugün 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 kıtlık var. Kıtlık var. Yok lan, kıtlık kötü bir şey değil mi? Bugün varlık var, varlık. Anam dolu. Aslanlarım benim. Aslanlarım babayı bekliyorlar. Merhabalar. Nasılsınız? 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 Bunu diyeceklerim. Nasılsınız? Haydi o zaman başlıyoruz. Haydi herkes yerine geçsin. Herkes yerine lütfen. Hazır mıyız?
Hazırız. Peki. O zaman başlıyoruz. Buyurun efendim. Şöyle bir. Lütfen. Ama dökeyim mi? Peki dökeyim bak. Buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen. Lütfen. Sizi seviyorum. Lütfen. Ha? Şöyle iki. Oo. Aşklara bak sen aşklara ya. O Allah'a kurban olurum ben. O Allah'a ki bana sizleri katletme görevini vermediği için. O Allah'a kurban olurum ki sizlere bakma görevini bana yüklediği için. O Allah'a kurban olurum, kurban. En azından benim içim rahat. Evime gittim mi huzurla gidiyorum. Yağmurda yaşta üşüyorum ama dert değil. Hele bir öpücük ver baba. Gönlüm o kadar zengin ki. Yatın da senin olsun, katın da senin olsun. Adam ol, adam. İnsan olunca. Aşko bir suyu mu la? Korkulacak tek canlıdır bence insan. Ötesi yalan. Devam yavrularım, devam. Of of of. Hadi şimdi herkes bir yumulsun bakayım lütfen. Haydi. Yavrularım koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Çabuk koş. Aha sana servis. Önce öpücük mü diyorsun peki? Aha sana servis. Aha sana servis. Herkes yiyecek. Gel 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 çabuk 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 çabuk.